Emre'cim sen mi başladın yıkama çalışmalarına? Ablan nereye gitti yavrum? Ne oluyor? Bir bağırma var. Ne oluyor? Ela ne oldu? Ela! Ne oldu kızım? O ne kızım an? O ne dilinde ne? Aa! O ne? Ela! Bir dakika. Bir dakika ya, bu dil değil galiba. Ela beni mi kandırdın? İlk görüşte ödümü patlattın Ela. Of, şuraya oturacağım ya. Tansiyonumu düşürdünüz, çıkardınız ya. Bu ne kızım? İnanılır gibi değil. Şans eseri kamerayı çekiyorduk ya. Bak şu denk gelen şeye bak. Diline filtekeyi sokmuş. Beni kandırıyor bu çocuk. Emre gördün mü? Bir bakar mısın şuna? Çocuklar, çocuklar siz benim yüreğime mi indireceksiniz? Emre de oradan bağırıyor, bas bas bağırıyor.
Bay bay.
Of Ela.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay diyor ya. Ah be Ela'cığım. Niye yaptın bunu be Ela'cığım be? Arkadaşlar oyuncu değişikliği yaptık.
Siz yemezler sizi.
Yer değişikliği. Hadi Ela bas. Şuradan ateş ediyorsun Ela. Şu tepeden ateş ediyorsun. Şuna vur, şuna vur Ela. Şu gördüğüne vur benim elime. Evet parçaladın, dağıttın. Evet aferin kızıma. Bu çalışmıyor arkadaşlar. Ela tek başına oynamak zorunda kaldı. Ela vur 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 vur. Şuna, şuradaki canavara vuruyorsun Ela, şu canavara. O mavi ucunu oraya getiriyorsun. Az aşağı.
Siz. Nerede başka? Aa!
Öldür onu, öldür Ela.
Sizi yemezler sizi. Gidin, gidin buradan. Gidin yemezler.
Evet arkadaşlar. Ela mahvediyor. Şuna ateş ediyorsun kızım ortadakine. Çirkin gördüğün canavarlara vuruyorsun Ela'cığım.
Sizi yemezler.
Tamam mı?
Başla. Bir daha başla.
Evet bir daha başlıyor. on dört geri sayım yapıyoruz. Geri sayım yapıyoruz. Hazır mısınız? Ela şimdi sen nerelere basacağını, nasıl tutacağını şöyle iki elinle tut. Hazır et kendini, tamam mı? Bu sefer yeneceğiz. dokuz, sekiz, çok az kaldı. Pes mi ettin Ela? Pes mi ettin? Başlıyor.
Hayır. Pes etmedim.
dört, üç. Evet arkadaşlar. Tırın içindeyiz şu anda.
One, zero.
Hazır mısın Ela?
Evet.
Bas Ela.
Şimdi siz görürsünüz yemezler.